Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle çilek reçelinin tarifini paylaşmak istiyorum. Önümde 1 kilo çilek var. Püf noktalarıyla anlatacağım. Şöyle baş kısımlarını koparıyoruz çileklerimizin. Evet, çileklerimi güzelce yıkadım ve suyunu süzdürdüm. Ben ikiye bölmedim. Siz isterseniz ikiye bölebilirsiniz büyükleri. Çilekler çok güzel olduğu için ben şeklini bozmak istemedim. Ve şimdi çileklerimizi uygun bir tencereye alıyoruz. 1 kilo çileğe 750 gram şeker ilave ediyoruz üzerine. Şöyle bir karıştıralım. Şimdi kapağını kapatıyoruz ve birkaç saat bekletiyoruz. Şekerini iyice içine çeksin diye çileklerimiz. Evet, çileklerimiz tam 5 saat şekerin içinde bekledi. Gördüğünüz gibi çok güzel suyunu salmış. Daha fazla bekletmeden ocağımıza alıyoruz. Evet arkadaşlar, çileklerimi ocağa aldım ve 10 dakika oldu kaynayalı. Şöyle üzerinde oluşan köpükleri alalım kaşık yardımıyla.
İçerisine bir çay kaşığı tereyağı atıyorum. Tereyağı daha parlak olmasını sağlıyor. 2 tane limon tuzu ilave ediyorum içine. Başından ayrılmıyoruz. Çünkü başına ayrılırsak taşabilir. Evet arkadaşlar, çilek reçelim hazır. Tam 25 dakikada pişti. Ve ben hemen tüketeceğimiz için kapatmadım. Eğer siz kışlık için yapacaksanız sıcakken doldurun kavanozlara, iyice kapattıktan sonra ters yüz yapın ve sonrasında serin bir yerde saklayın. Rutubetsiz serin bir yerde saklayın. 2 sene boyunca saklayabilirsiniz. Şöyle bir kıvamını da gösteriyorum. Rengine bakar mısınız? Harika bir renk bıraktı. Çok güzel oldu rengiyle, görüntüsüyle. Videomun sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizden dolayı da ayrıca teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum ve başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.